Fahişe kelimesi, bakın medya, televizyon yayınları, kanalları, radyo yayınları, gazeteler, günlük, haftalık, aylık gazeteler devamlı olarak yayın yaparken fahişe kelimesini Türkçemizden, lügatimizden kaldırdılar. Şimdi soruyorum size, fahişe ne demek? Nikahsız erkeklerle düşüp kalkan kadın. Öyle mi değil mi? Nikahsız, fahişe. Erkek de fahişe, kadın da fahişe. Bu kelimeyi medya lügatimizden kaldırdı. Türkçemizden kaldırdı. Medya, gazeteciler, yayıncılar bu kelimeyi kaldırdı. Tutanaklardan bu kelime kalktı, zabıtlardan kalktı, mahkeme dosyalarından bu kelime kalktı, kalktı. Fahişe yerine başka bir mesaj vermeye çalışıyorlar. Fahişe kelimesinin yerine siz de biliyorsunuz hayat kadını kelimesini koydular mı koymadılar mı? Hayat kadını. Ne demek hayat kadını? Bu kelimeyle neyi anlatmak istiyor bu şerefsiz adamlar? Fuhuş yapan kadının adını fahişe olmaktan çıkarttılar, hayat kadını dediler mi demediler mi kardeşim? Dediler hayat kadını. Bu ne demek bu? Hiç fuhuş yapan kadın, hayat kadını, yani sanki anlatmak istedikleri imaj, mesaj, propaganda, anlatmak istedikleri mana şudur. Sanki nikahlı kadınlarda hayat yokmuş, nikahsız kadınlarda hayat varmış. Gençlerimize bunu anlatmak istemiyor mu bu şerefsiz basın mensupları? Nikahlı kadınlarda hayat yokmuş da nikahsız, fuhuş yapan kadınlarda hayat varmış, öyleyse hayat kadını. Bu kelimeyi kullanma hakkını sana kim verdi? Hangi ilmi kuruldan çıktı? Bakın toplum nasıl, bakın kelimelerle nasıl kirlenmeye başlamışsınız. Nasıl neslimizi, kelimelerimizi, Türkçemizi, lügatlerimizi, anlayışlarımızı yavaş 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 kirletmeye başlamışlar. Sen de hayat kadını diyorsun. Aman ya Rabbi. Ve toplum yavaş yavaş aile hayatında kirlenmeye. Şimdi düşünün, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin koruması ve ruhsat vermesi altında genel evleri çalışıyor mu çalışmıyor mu soruyorum cemaatimize. Devletin himayesi altında resmen parayla, kirayla kadınların avret mahalleri, iffetleri, namusları kiraya verilerek satılıyor mu satılmıyor mu? Birisi desin satılmıyor.
İnsanlar nasıl kirleniyor? Bakın, genel evine gidiyor adam, yani şunları konuşmak bile şu yaklaşan Ramazan'ın tahareti ve temizliği karşısında vallahi utanarak anlatıyorum. Ama anlatmak zorundayız. Gidiyor genel evine, umumhaneye gidiyor ve nikahsız bir kadınla para karşılığı fuhuş yapıyor. Buna devlet müsaade etse de fuhuştur, kanunlar müsaade etse de fuhuştur, bütün toplum bu işi yapsa da fuhuştur. Fuhuş kelimesinden başka kelimeyle açıklayamazsınız. Zina fuhuş. Canım bunu devlet işletiyor. Devlet işletiyor diye fuhuş olmaktan çıkar mı çıkmaz mı? Çıkmaz. Çıkar mı ya? Nikah ortadan kaldırılır mı? Ama insanların kirlenmesine bakın. Genel evine giren adam biraz sonra çıkıyor. Bir kadınla buluşuyor, sonra çıkıyor. O çıkar çıkmaz ikinci bir adam giriyor, o da çıkıyor. Akşama kadar, sabaha kadar biri giriyor, biri çıkıyor. Aynı kadına biri giriyor, biri çıkıyor. Bu kadının oynadığı rol, bulunduğu durum bir yüz numaradan, tuvaletten başka bir şeye benziyor mu, benzemiyor mu? Tuvalete de bir kişi giriyor, biri çıkıyor. Biri giriyor, biri çıkıyor. Tuvaletten farkı ne? Buralara giden adamlar kadar namussuz adam olamaz. Buralara giden insanlar kadar şerefsiz kimse olamaz. Buralara gidenler kadar pislik insan olamaz. Tuvalete girip çıkmakla genel evine girip çıkmak arasında bir farkı varsa bana söyleyin. Söyleyin bana bir tane. Bunlarda ne biçim namus, bunlarda ne biçim anlayış, bunlarda ne biçim fıtrat, bunlarda ne biçim insanlık var. Bak toplum kirleniyor. Irz ve namus kavramları aşınıyor, başka manalara taşınıyor, aile hayatı çöküyor, fuhuş toplumun özel bir hali haline geliyor. Bundan on sene evvel bir ilçemizde, ilçe ilçe, kaza merkezinde, şimdi orayı vilayet yapmışlar, ismini söylemeyeyim de oralı insanlar bana darılmasın. Vilayet yapmışlar şimdi orayı. on sene evvel orada o ilçemizde bir genel evi inşa edilmiş, temel atılmış, yapılmış, çatılmış, bitmiş. Açılışını yapmak üzere belediye başkanı bir tören tertiplemiş. Geçen gün dosyamı karıştırırken gazetede kesmiş saklamışım on sene evvel, bir daha gözüme ilişti, yeniden dikkatimi çekti.
Oranın belediye başkanı bir tören tertiplemiş, açılış töreni, sanki haşa temiz bir şeymiş gibi. Tören konuşmasını yapmak üzere kürsüye gelmiş belediye reisi. Aynen şöyle konuşmuş. O günkü gazetelerde yazmış, yayınlamış. Ben de dikkatimi çektiği için kesmiş saklamışım. Aynen şöyle söylüyor. Sayın vatandaşlarım, genel evinin açılışı, açılış töreni. Sayın vatandaşlarım, Allah'a şükürler olsun ki bizim ilçemizde de bir genel evi açılmıştır diyor. Bakın ne kadar normal görüyor. Vay Deyyus oğlu Deyyus. Ne kadar normal görüyor, görüyor musunuz? Bir toplum böyle çöker. Bak Sodom, Gomorre çöktü. Allah cezalandırdı. Bak şimdi ayet okuyacağım. Ama zaman yetmiyor. Zaman habire geçiyor. Bakın ne kadar zina, fuhuş normalleşmiş. Artık kanıksanmış, yadırganmıyor, hayret edil. Allah'a şükür olsun ki diyor, bizlere bir genel evi açıldı. Şu cehalete bakın, şu kirlenmeye bakın, şu rezalete bakın, şu cinayete bakın. Hangi temiz toplumdan bahsediyorsunuz? Yıllarca İstanbul'da vergi rekortmeni olarak bir Ermeni asıllı bir kadın şeref madalyası, vergi rekortmeni oldu mu olmadı mı siz söyleyin. Ben söylemeyeyim. Hangi temiz toplumdan bahsediyorsun? Sen benim külahıma anlat temiz toplumun lafını. Dünya milletleri arasında sanayide en geriyiz. Bak bir sanayi sitesinde toplandınız. Burası İMES. İMES, İstanbul Metal Sanayi. Bak sanayi, sanayi bölgesindeyiz. Ama sanayide dünyanın en gerilerinden geliyoruz. Ama alkol tüketiminde dünyada vallahi üçüncüyüz. Hangi temiz toplumdan bahsediyorsunuz? Ya trafik kanunu çıktı. Neye yarayacak? Yine iki günde yüz sekiz kaza, bunun üçte ikisinden fazlası alkolden dolayı, içki. Neyi önleyeceksiniz? Hangi, hangi eğitimle önleyeceksiniz? Dini eğitim, ahlaki eğitim, Allah korkusu, Muhammed Mustafa sevgisi aşılanmadan hangi trafik kanunuyla önleyeceksiniz? Kanunla memleket önlenemez, eğitimle önlenir. İmanla, İslam'la, ahlakla memleket kurtulur. Kanun dediğin nedir? Sen yapıyorsun, ben yapıyorum.
Kardeşler, onun için sanayide en gerideyiz. İhracatta en gerideyiz. Bakın şurada. Ama alkol tüketiminde dünyada üçüncüyüz. Kumar oynamada, kumarhanelerin varlığı konusunda dünyada ikinciyiz. Sigara tüketiminde dünyada vallahi birinciyiz.